Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel bir rengimizle karşınızdayım, modelimle karşınızdayım arkadaşlar. İpimizi açık renk kullandık bu sefer. Kolay, basit, çok hoş, böyle yani şaşıracağınız bir çok farklı bir model anlatacağım. Örüp sökeceğiz arkadaşlar. Sökmeli mökmeli falan bir model olacak arkadaşlar. Açık bir renk, beyaz krem rengime yakın, kül rengine yakın bir renk, tam beyaz da değil arkadaşlar. Bununla size anlatım sağlayacağım. İpimiz kalın, battaniyelik bir ipe yakın bir ipimiz. İnce bir ip değil arkadaşlar. Yeleklik, tam bir yeleklik ip değil ama bluz, hırka, böyle kalın işlerde uygulayabileceğiniz bir ip arkadaşlar. Numarasını veremiyorum. Marketten almıştım. Bulacağınızı çok umut edemiyorum. Çünkü marketlerde satılıyor. Şeylerde buna yakın bu kalınlıkta başka markada bulabilirsiniz arkadaşlar. İpi gösterisini ekran görüntüsü alıp aynı kalınlığı yakalayabilirsiniz. Kesinlikle tuhafiyelerde buna yakın, bunun benzeri başka markalarda ipler bulunur. Şişlerim 3 numara. Genelde bu ip, bununla anlatım sağlıyorum. Elim buna yatkın olduğu için siz eliniz hangi şişe yatkın olduysa onu kullanabilirsiniz. Kalınlarda tabii kalın kullanacaksınız. Çok incelerde ince kullanabilirsiniz. Ama genelde çoğunda bununla ben rahat örüm sağladığım için bunu kullanıyorum. Ve isterseniz zaman kaybetmeden model anlatımımıza geçiş yapalım. Modelimiz bir tık uzun sürecek. O yüzden küçük bir model şeklinde anlatacağım arkadaşlar. Çünkü aşamalı bir model, sonra sökeceğiz arkadaşlar. O yüzden küçük bir model halinde anlatmaya başlayacağım. İlmek atımıyla başlayacağım. Yeni başlayanlarımız bu modelime denk gelebilir. O yüzden arkadaşlar ilmek atımıyla başlıyorum. Eğer ilmek atımlarını bilen varsa, arkadaşlarımız bilen varsa ileri sardırarak da model anlatımına geçiş yapabilirsiniz. İpimizi ikiye katlıyoruz. İpimizi ikiye katlıyoruz arkadaşlar. Şöyle iki şişimizi alıyoruz. Çünkü bu şekilde daha kolay oluyor. Çok sıkı olmuyor. Orta yerde bir ilmek oluyor. O yüzden zor olmuyor. Lastiklerimizi de arkadaşlar 3'ün katları olaraktan atıyoruz. Şöyle elimizi ikiye tutup baş parmağımızdan geçip iki şişimizi ilmeğimizi alıyoruz. Baş parmağından geçip karşıdan ilmeğimizi çekiyoruz. 3'ün katları olaraktan ilmeklerimizi atıyoruz arkadaşlar. 3'ün katları olaraktan. Bu modelimiz arkadaşlar kalın iplerle çok hoş durur. Yani bayağı bir kalın, bundan bile kalın iplerle çalışabilirsiniz. Bir de çok çabuk ilerleyen, örmesi zevkli bir model. Duruşu böyle tiril tiril, böyle hafif bir model. Hırka, bluz, süveter istediğiniz gibi çalışabilirsiniz. 3 3 3 katları olaraktan çalışacağım. Şöyle Çünkü biraz aşamalı olacağı için çok uzun tutmak istemiyorum. Her sırayı tek tek göstereceğim için bir tane daha yapıp bitireceğim arkadaşlar. 1, 2, 3. Evet. 3 tane 3'ün 3'ün katları olaraktan yapacağız. Ve bağlıyoruz. 3'ün katları olaraktan ilmeklerimizi attık. Şişimizi çıkartıyoruz. Lastik uygulayacağım. Tabi size kalmış bir şey. İstediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. İsterseniz lastik uygulamadan direkt modele başlayabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ben lastik tercih ettim. Komple aynı olsun diye. Şöyle 3 tane düz, 3 tane ters bu lastiğimi uygulayacağım arkadaşlar. Tekrarlıyoruz. 3 tane düz, 3 tane ters, 3 düz. Biraz gıcır diyor. O kadar da ilmeklerimi gevşek almışken <laughs> ilk sıranın günahı olmaz diye düşünüyorum. Bir sıra 3 ters 3 düzümüzü ördük arkadaşlar. Tekrarlıyorum. Örmeden alıyorum. Pardon. Örmeden alma yapmıyoruz. Burası kenar lastiğimiz. Örmeden almayı modele geçince yapacağız. Baştaki ilmeğimizi örüyoruz. 1 2 3 düz, 1 2 3 ters, 1 2 3 düz, 1 2 3 ters. Lastiğimizi bu şekilde yapıyoruz. Çok fazla uzun olmasını istemiyorum. Yeterli olacağını düşünüyorum.
Küçük anlattığım için. Lastik boyutu size kalmış bir şey. İstediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Ve şimdi model anlatımı için model anlatımına geçiş yapıyorum arkadaşlar. Model anlatımında ilk sıramızda bir sıra düz örüyoruz. Örmeden baştakini alıyoruz ve bir sıra bir hepsini düz örüyoruz. Tabi sizin düz örme tekniğiniz hangisi ise onu kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde düz örüyorum. Elim buna yakın, buna alışkın olduğu için bu şekilde düz örüyorum arkadaşlar. Hepsini düz ördüm. Birinci sıramız arkadaşlar modelimizde. Sonuncuyu da ters örüp bir üst sıraya geçiyoruz. Şimdi bu sıramızda da arkadaşlar sıra sonuna kadar ters örüyoruz. İkinci sıradayız. İkinci sıramızda hepsini ters örüyoruz. Hepsini ters örüyoruz. Hepsini ters ördükten sonra arkadaşlar üçüncü sıramızdayız. Öne çeviriyoruz. Bu sıramızda da hepsini düz örüyoruz. Bakın. Hepsini düz örmeye devam ediyoruz. Hepsini düz ördük arkadaşlar. Sonuncuyu da ters örelim ve çeviriyoruz. Dördüncü sıradayız arkadaşlar. Dördüncü sıramızda hepsini ters örüyoruz. Dördüncü sıramızda hepsini ters örüyoruz.
Dördüncü sıramızı da ördük arkadaşlar. Sonuncu düz. 4'ten sonra 5. sıramızdayız. 5. sıramızda arkadaşlar hepsini düz öreceğiz. Örmeden baştakini alıyorum. Hepsini düz örüyoruz. 5. sıramızdayız. Sıramızı kaybetmeyelim arkadaşlar. 5. sırada 5. sıramızı da ördük. 6. sıramızdayız. Biraz uzun sürdüğünü biliyorum ama 6. sıramızda da hepsini ters örüyoruz arkadaşlar. Ve 7. sıramızda 8. sıramızda modelimizi kuracağız. Model kurma değil de lastik şeklimizi değiştireceğiz. Ya işlemimizi 8. sırada yapacağız. 6. sıramızı ördük. Bir ters bir düz olaraktan 6. sıramızı da ördük. Şimdi gördüğünüz gibi 6. sıradayız. 7. sıramızda tekrardan düz öreceğiz. Örmeden baştakini alıp 7. sıramızı örüyoruz. 7. sıramız düzümüzü de ördük. Şimdi arkadaşlar burada 8. sıramızda normalde ters örmemiz gerekirken burada düz öreceğiz. Örmeden baştakini alıyoruz ve düzünüzü nasıl örüyorsanız siz düz bir şekilde Bu sıramızı da düz örüyoruz. Orada haroşa tekniğimizi uygulamış oluyoruz. Burada bir sıra düzümü ördüm. Bu da 8. sıramız. 8. sıramızı düz ördük. Bakın modelimizin ön tarafında böyle bir işlem oldu. Tekrardan modelin oturması için 9. sıramızı da düz örüyoruz. 7, 8 ve 9. sıramızı düz öreceğiz arkadaşlar. Diğer sıramızı bir sıra düz, bir sıra ters, bir sıra düz, bir sıra ters örerekten devam ediyoruz. Bu sıramızı da düz örelim. Yani 8. sırada düz ördükten sonra tekrar başa dönmüş olduk. Yani burası, bu yaptığımız işlem şu baştaki birinci sırada başladığımız düz örgü. Sadece 8. sırada bir sıra ters düz örüyoruz. Şimdi ters düz, düz ters düz ters düz ters ördük. 7. sırada da düzümüzü ördük. 8. sırada tekrardan düz örüyoruz. 8. sırada terse denk gelmesi gerekirken biz o sırayı düz örüyoruz. Ve tekrar modelimizi başa sardık. Yani birinci sıramızı yaptık arkadaşlar az önce. Yani 9. sıra dedim ya, orası birinci sıra olarak düşünüyorsunuz düz. Yani bundan sonra modelimizi de aynı şekilde nasıl görüyorsanız o şekilde bakın ters. Bu sıramıza terse denk geldik. Ters öreceğiz. Bir sıra düz, bir sıra ters. Yine 8 sıra olana kadar, 7 sıra yapana kadar yapıyoruz. 8. sırada düz örüyoruz. Ters örmemiz gereken yeri düz öreceğiz. Kalınlık size kalmış bir şey. Daha kalın, daha ince çalışabilirsiniz. Burayı siz kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben 8 sırada model kurdum. 8 sıra boşluk arayla işlemimi yaptım. Şimdi ben yine ikinci sıramızı örüyoruz. Şöyle modelimizi kuracağım için, hani sökeceğimiz için Şu boşluktan aynı bu kadar buraya kadar öreceğim. Yani 8. sıraya gelene kadar. Ben şimdi arkadaşlar ikinci sıradayım. Birazcık daha öreyim. Ondan sonra sökme işlemimizi yapacağız. O yüzden bir modellik göstereceğim. Ondan sonra zaten hep aynı ilerleyecek arkadaşlar. Aynı şekilde 7 sıra örüyoruz. 8. sırada ters kurmamız yerde düz örüyoruz. 7 sıra örüyoruz. Ters kurmamız yerde düz örüyoruz. 7 sıra düz. Bu şekilde aynı gidiyoruz. Ben yapayım. Ondan sonra sökme işlemimize geçeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kalınlıkta ördüm. 7 sıra. 8. sıramızda normalde ters örmemiz gerekirken ne yapıyorduk? Şu işlemi vermemiz için düz örüyoruz 8. sıramızda. Tekrar düz öreceğiz. 7. sıramızda düz ördük. 8'de düz örüyoruz ve diğer birinci sıramızda tekrardan düz örerekten diğer modelimizin yani tekrar böyle öreceğiz. Bunları bu şekilde bölüm bölüm yapıyoruz arkadaşlar. Sadece 8. sırada ters öreceğimiz yeri düz örüyoruz. Sonra düz örüp tekrar ters düz ters düz devam ediyoruz. Anladığınızı umut ediyorum. Şimdi arkadaşlar modelimizi sökeceğiz. Şimdi modelimizi sökmemiz gerekiyor. Bir dakika. Şimdi modelimizi sökeceğiz arkadaşlar. Yapmamız gereken işlem. Yani ipimizi dolamıyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Şu taraftan ve modelimizi söküyoruz arkadaşlar. Yapmamız gereken işlem. Baştakini örmeden alıyoruz. 1 ve 2 tane ilmek aldıktan sonra arkadaşlar şu baştakini zaten saymıyoruz. Bunu çıkartıyoruz. Söküyoruz. Tekrardan 1, ikisini alıyoruz. Üçüncüyü bırakıyoruz. İkisini alıyoruz. Üçüncüyü bırakıyoruz. İkisini alıyoruz. Üçüncüyü bırakıyoruz. İkisini alıyoruz. Üçüncüyü bırakıyoruz ve son ikisini de diğer ilmeğimize geçiriyoruz. Burada sökme işlemi yapacağız arkadaşlar. En sonda da kapatma işlemini yaparsınız, örersiniz. Şimdi yapmamız gereken bunun hepsini şöyle sökeceğiz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar hepsini sökeceğiz. Ördük ördük. Üçüncü sıramızı sıra sonuna kadar Evet. Bu sıramızı söküyoruz. Tabii sökerken şişimizden çıkmamasını da engelleyelim. Hemen bir sonrakine geçiş yapıyoruz. Şöyle söke söke ilerliyoruz. Bunu kalın iplerle yaptığınızı düşünün arkadaşlar. Çok hoş duracak böyle. Bakın. Şu şekilde. Şimdi bir sonrakini ve simli ve kalın iplerle yaptığınızı düşünün. Çok hoş böyle salaş hırkalar, salaş bluzlar çok güzel olacağını umut ediyorum. Kolay. Ben bu aralığı bu kadar yaptım diye siz de yapmak zorunda değilsiniz. İsterseniz daha büyük, isterseniz daha küçük çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bu size kalmış bir şey. Ben 8 sırada aralıklarla yaptım. 7 sıra ördüm. 8. sırada modelimi kurdum. Hemen diğerini de sökelim. İsterseniz ben arkada söküp geleyim. Zaten büyük halinde göstereceğim. Gerçi son bir tane kaldı. Kapatmaya gerek yok. Bunu size model olaraktan küçük halde anlattım. Söküm de zormuş bu arada. <laughs> Başka zaman olsa ilmek katsa ay hemen patır patır gider. Evet, modelimiz bakın. Şöyle ben çıkmasın diye yayvan hale getireceğim. Şöyle. Evet. Modelimiz bakın arkadaşlar. Sizle ördüğüm model bu şekilde. Tiril tiril ördük ve söktük. Aradaki boşluk size kalmış bir şey. Ben bunu büyük halde de yaptım. Onu da göstereyim. Evet arkadaşlar, bakın büyük haliyle de, yani şöyle açılmış haliyle de kaç sıra yaptım belli oluyor. Dediğim gibi aradaki büyüklük size kalmış bir şey. Bakın ördükten sonra açıldığı zaman ne kadar büyüyor gördüğünüz gibi. Yani bunu hesap ederekten örümünüzü yapın. Mesela bir şey örerken rahat burası, bir diyelim ki bir yelek öreceksiniz. Burası bir iki tane daha olsaydı yan tarafı için uygundu. Yani kolaylıkla, rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle arkadan görünümü de bu şekilde.
Böyle sıralı sıralı duruyor. Ama önden görünümü çok hoş. Böyle hem ördük hem söktük arkadaşlar. Bu şekilde farklı bir modelimiz. Elimden geldiğince sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Kanalıma abone olaraktan, beğeni ve yorum yaparaktan bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.